Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Okan yapma amına koyayım. Şurada bir video girişi yaptırtmıyorsunuz ya. Sen ne örüyorsun oğlum arkada Kerem? Niye pusuyorsun Kerem? P U B G değil bu oyun.
Orada beyaz beyaz bir kadın var.
Minecraft Kerem.
Kapısı pusu yok mu?
Kardeşim doğrusun. P U B G videoları da geliyor bu arada. Ha, izleyin lan. İzlemeyen gay.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
Dedim abi izlemeyen gay.
Hope you find peace for yourself.
<laughs> Lan. <laughs> İngilizce. <laughs> Yok yok. Şaka yaptım. Neyse kameramı düzelteyim geliyorum arkadaşlar.
Sen bana bak.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> La dur, ne yapıyorsun amına koyayım?
Büyük kalkan yaptık bak. Ha.
Okan bir siktir git. Hadi hadi. Daha şey yapacağız.
Gelin bak. <clears throat> Ben de gel hadi.
Sen neredesin amına?
Tekneler nerede kral?
Gel.
Kerem kayboldu. Ha.
Siktir tıkları.
Stinger takipte. Geliyorum aşkım.
Kerem yanına mı gidiyor?
Hadi hadi hadi.
İnek nerede amına koyayım? Koyunu gördüm de.
Ben söyledim. Özel söyledim yani. Denk gelirken.
Ha. Beyler
Haberin
Nereye gidiyor bu
artık açlığın şeyinden çıktık. Domuz eti yemiyoruz. Tamam mı bundan sonra?
Ne dedin?
Domuz eti yemiyoruz arkadaşım bundan sonra.
Oğlum buradan geçtik ya Kerem.
Canım full amına yiyemedim ya.
Kerem bu taraftan geldik Kerem.
Ona bakıyorum ben de, tamam doğru.
Oğlum o kuluk kuluk eden kim la?
Canavar.
Ha.
Ben sen, sen gibi geliyor da.
Anısı var.
<laughs>
Tövbe tövbe. Yukarı mı çıkıyor Kerem?
Hayır abi dümdüz hayır.
Akşam oluyor.
Yatak odama.
Oha. Afena bana bir vurdu, ben bir burçtan ara aşağı düştüm.
Ha te, te önüme mi geçti?
He.
Pa- pardon.
Yatak.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Gelin yanıma beyler.
Yatalım yatalım.
Çöl var güzel.
Hayır gelin.
Üst kenarı yap.
Hemen koymayın mal gibi gelin biraz. Hala zaman var çünkü. Meşale ellemeyin. Yatın yatın herkes koysun yat.
Nereye gidiyor? Vallahi iyiymiş lan yatak.
Gel Okan sol, Okan sol biraz. Okan sahil mi ora?
Uşak sakın benim önüme geçmeyin.
He usta.
Usta sahil kenarı bir evimiz olmasın mı ya?
Olmaz.
Bence de olmasın.
Baraj yapar oğlum seni.
Var da amına no, no değil yaparız.
D S I.
Minecraft çok iyi lan.
Abi başlayak başlayak diyordun da yavşaklar başlamıyordu.
Para mı vardı amına?
Kerem canım fırladı.
Koy. O yumruk yumruk falan can götürmüyor abi. O sen vurdun ben uçarak gidiyorum bak.
Ben bir yiyeyim.
Metan zıplaya, zıplayarak git biraz yavaşladı. Yavaş Metan. Okan sağa dönmeyi düşünüyorum ben.
O tarafa gideceğiz. Suya gidelim. Bir tane daha koy var lan.
Hadi.
Bir tane daha mı koyu var la?
He.
Vallahi.
He.
Ha, alak onu.
Şansa bak.
Aynı tamına koy, aynı tamına.
Alak mı?
Ne aynısı ama.
Aynı tamına koy.
La soktuklarım döndük geldik.
Oğlum döndük dolaştık aynı yere geldik.
<laughs>
Ma Okan takip edersek.
Nasıl geri döndük lan?
<laughs>
Shorts videosu çıktı. Selamlar Shorts. Manokan takip edersek olacaklar. <clears throat>
Aynı yere mi geldik lan sen?
Oğlum biz diğer tarafa gittik salaklar.
Gelin biz gelin. Mav seni takip ediyorum, sen bu tarafa döndün, ben sağa dedim. Gelin beni takip edin, gelin.
Mal.
Harbi ama öyle bir U atmışız ki.
Oğlum bu mal lan.
Şu yiyecekler aldım, bir dakika geliyor.
Gelin beni takip edin.
Oğlum su vardı ya dümdüz gidiyorduk. Sola döndük sola döndük sürekli.
Sen sola döndün, sudan gitmen gerek yok ki bize. Gelin benimle.
Su vardı ya adam etrafını döndük oğlum zaten biz.
Geliyoruz geliyoruz. Oğlum aynı yere nasıl geldik lan?
Diyorum ara ara çok fazla dönmedik mi diyorum ben ama.
Tükürüyorum tükürüyorum.
Harbiden çok dönmüş.
Kerem'e.
<coughs> Arkamda dur.
Kaçıya mı geçiyor?
Evet abi, evet hızlı. Okan hemen almayacağız. Okan hemen almayacağız. Sakın.
Bu taraftan gidiyor. Doğru mu gidiyorum?
Okan gitme, bekle bir. Hakan abi gibi bekle. Açıkta dur bir Okan.
<clears throat>
Okan doğru gidiyor.
Kim lan önümdeki?
Sağda sanki.
Ben abi bir dakika.
Bir şey diyeyim mi? Açılıyor gittikçe.
Bambu lazım Okan sadece.
Bambu olsa iyi olur var ya. Ağaçların üst... İlerisi güzel gibi la.
Ağaçlardan düşmeyin, ağaçlardan gelmeyin lütfen diyorsan.
Karpuz var alak.
Abi var bende, var boş ver. Abi bir şey alsan yeter.
Amına kodumun yerinde takılı kaldım, gelemiyorum.
Kır öndeki öndeki. Okan abartı gerek yok.
Ben, ben sizi de kaybettim.
Var sana.
Ben kaybettim sizi.
Geliyorum ben. Okan buradan ayrılma Okan.
Okey.
Uşak argovan gibi bir şey var. Onun ne oluyor? Ne oluyor?
Uzak dur. Ve bana gel.
Oğlum bir abimin adını göremiyorum. Sizi göremiyorum.
Görüyorsun.
Ha gördüm ama pardon. I am sorry.
Ha çık lan.
Sudan gel tamam.
Ha.
Sudan gel.
Kerem bambu buldum.
Atla suya.
Çok iyi duruyor buralar.
Yo oradan geldik zaten ama.
Bekle. Bekle hayır.
Oradan gelmedik amına koyayım. Arkadan geldik. Göt nasıl oradan geldik?
Tamam orta taraftan geldik işte.
Bambu vurdum ben şu bambuyu bir alayım Okan.
Bende de var bambu, bende de var.
Ben de alayım garanti olsun.
Aa papan. Amına koyayım. Dokundum öldü.
Benimle gelin.
<laughs>
<clears throat>
Okan dön dön Okan. Nereye gidiyorsun?
Benimle gelin amına koyayım. Okan tamam boş ver, abartıya gerek yok hiçbir şey.
Alperen abi devam et devam et koş.
<clears throat> Alperen bana yakın oyna. Ama metodan ayrılma.
Tamam tamam geliyorum, geliyorum. Hemen geliyorum.
Alperen abi zıplayarak koş, daha hızlı koşar.
Nereden atıyoruz çocuğu arkada?
O geç senin ya gel.
Pardon Okan Okan Okan
Eğilirsen vuramaz.
Ben vurmadım.
Tamam ben vurdum hemen hızlı hızlı.
Gel abi gel.
Abi o kalkanı kullan kullanmak için eğileceksin bak.
İyi.
Ben aşağı mı düşüyorum?
Hayır.
Ben aşağı düştüm sanki.
Ananı sikeyim aşağı düşmüş. Ha yok çıkan oradan çık.
Nereden çıkıyor? Geliyorum geliyorum.
Ne diyorsunuz?
Bir şey süper.
Okan
Aa şu
Yerimi gör.
sağ taraftan.
tam barajın önü. Goletin önü. Ne dersiniz?
Ananı sikeyim. Aa yaşasın. Mürekkep bağlı mı lan bunlar?
Bir şey diyeyim, goletin önü.
Evet.
Aa ben okeyim.
Burası. Şu karşı taraf.
Mükemmel.
Bak şurada.
Barajımız hazır, golümüz hazır bu arada.
Çok iyi ya. Acayip kasılırız burada ha.
Aa burası usta bak. Şöyle ekrana bir bak.
Okan bir saniye.
Metan.
Okan bir yanıma gelsene benim.
Aa bu karşı. Nasıl Metan? Burayı mı?
Okan yanıma gel bir.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Geliyorum, neredesin?
Arkandayım herhalde.
Ha, la suya niye atlıyorsun mal ha burada?
Nerede lan? Ha.
Amına Okan bir gel buraya.
Geldim dur. Bekleyin.
Ben de geleyim mi?
Siz durun bir.
Bekleyin dur. Oha!
Bura tanıdık gelmedi mi Okan? Ben mağara evi yap dedim yani.
Bir saniye.
Abi bunları boş ver.
Bambuya bakıyorum hemen amına kadar.
Okan bura benim mağara evi yaptığım yerin aynısı değil mi amına koyayım? Karşı Marsilya'ya benziyor.
He.
Metan buraya kalkanı.
Neredeyse oraya amına koyayım.
He.
Ne abi? Ha.
Hasar veriyor mu kalkan?
Yok.
Kalkan açtım sana vuramıyorum.
İyi, bambu ormanımız da var, çok iyi.
Tam buraya gelirsin.
Tamam.
Gelek mi biz?
Yakınız birlikte zaten.
Kerem yine mağara evi mi yapak?
üç dört kişilik amına koyayım.
Yapak.
Mükemmel olur.
Daha keyifli olur.
Arkadaşlar karar vermişik. Benim haberim yok. Vermişik. Mağara evi yapıyoruz.
<laughs>
Yatakları dışarıya bir kurak. Şuraya.
Nereye?
Gel kardeşim.
Oraya gitme Okan. Okan gel bu tarafa gel. Alp'e, Alp'e gel hayır.
Burayı bence.
Ne vuruyorsun yar?
<laughs>
<laughs> Kim vurdu?
<laughs>
Kerem.
Ben vurdum.
<laughs>
Kerem nereye koyuyor?
Oraya koyun oraya Okan olduğun yere.
Bir şey diyeyim mi? Etrafı da ışıklandırak bir.
O yüzden işte siz koyun yatakları.
Okan'ın sağındaki yatak benim.
Bir de
Çok da sağ olmadı.
Herkes yatağını belli etsin. Kaybetmesin yani.
Okan'ın sağı. Dokundum ayarladım kendi yerime. Turuncunun sağı.
Ee, Kerem nereye kurdu?
<clears throat>
Kerem yanında ben kuruyorum.
He olur bak Okan'ın tam karşısı ha şuraya kur.
Çekil aradan. Aha şuraya ben kurdum Kerem'i.
herkesin şeyinin üstüne bir tane şey koydum, sandık koydum.
Ee, tıklıyor muyuz?
Şahsi eşyalarını
Haberim lan.
Eşyalarınızı eşyalarınızı ona koyun.
Sandığa boşalabilir miyiz? <laughs>
şahsi
Lan şimdi küfür edeceğim ya. Bir şey olmaz.
eşyalarını sandığa koy.
He, he.
Okan. Biz dört, dört tane sandık yapsana benim buraya.
Bir tane dokununca dokunayım mı Metan?
Buraya.
Dokun
Nereye koyayım?
Buraya.
kendi yatağına. Ha dokun.
Yan yana koy.
Tamam.
Tamam.
Daha dokunma.
Çok ileri koyma bir şey olmaz. Kendi eşyalarını kendine koy sadece. Yani şahsi eşyalarını sen de düşün işte kendi sandığında.
Kendime mi koy?
Her şeyi karışık koymayın. Odunları bir yere. Diz yani, anladın mı?
Sıra bu olsun. Mesela
En sol üst odun olsun. En sağ taraf üst taş falan olsun.
sol alt yemek bu arada, yemekleri oraya koyduk.
Sol altlara da yemekleri koyun.
Atılacakları bana bir söyleyelim.
Dur Alperen abi şunu da ayarlayayım, ben seninkine bakacağım.
Uşak sol alt sağ üst derken sandık olarak mı?
Sandık, sandık,
Sandığın bölgesi olarak.
Sandık olarak mı?
sandık.
Ben de salgın bölgesine dağıtıyorum amına.
Senin kafanı sikeyim.
Sağ üst taş. Toprak nereye?
Taşa koy, toprak taş. Aynı şeyler.
He. Oraya onları koy.
Avuşacaksın sen Metan öyle.
Tamam.
Tamam tamam. Ben de öyle düşünüyorum. Tamam ben tohumları alacağım.
Alperen abi.
Kurek var mı usta?
Abi sik.
Dur sana da vereceğim şimdi. Az bir dur.
Sen bana bir kurek yap. Okan.
Dışarı iyice aydınlatın. Bir kömür mömür yapın odun odun kassın biri. Ayarda Okan.
Odunu da abim kazsın.
O zaman he Alperen abi sen odun kaz. Ben sana balta yapayım dur.
Balta ver abime.
Balta.
İki üç tane balta verin Okan'a.
Bendeki balta.
Balta iki tane var benim.
Metan kazman var mı? İki dakika yere indi bir şey kaz.
Hangi odun toplayayım göster bana.
Kazmam yok, kazmam yok.
Fark etmez abi, odun odundur.
Kazma yok, kazma yok, no kazma.
Fark etmez.
Balta var, balta. İki tane baltam var. Yapmana gerek yok. Okan.
İki yeter. Şimdilik yeter.
İleride şuradan odun toplayayım geleyim mi?
Bize taş da lazım.
Fark etmez abi.
Metan.
Ölsen de sorun değil yani. Loot'unu alır.
Usta bir iki dakika bir taş.
Usta bende vardır benim orada. Yukarıda vardır.
Alperen abi kazman var mı senin?
Herhangi bir yerden yere dalsam sıkıntı olur mu size?
Var iki tane. Şu canavar biri de
Olmaz olmaz dal.
Neyi?
odun var.
Kumu.
Yere dalacağım.
Kumu rastgele tamam mı?
Buyur Alperen abi.
Topraktan dalacağım.
Var ya.
Bak.
Nereye düzeliyor önemli değil.
Şimdi bana odun nerede toplasın?
Ş- düzlemeyeceğim bir şey.
Gel sen.
Taş kazacağım.
Taş benim oraya gelme o. Ne kadar taş lazım?
Çok lazım.
Ben ölürsem yatakta doğuyorum değil mi?
Ne kadar?
Okan ne kadar taş lazım?
Ya birkaç tane olsun malzeme yapıyor ya. Aa, Alperen
Yarram birkaç tane için
La
abi buraları kır işte
alamıyorum.
gelin ben vereyim, ben madem şu an kazıyorum ya.
ya.
E, e.
Bu odunları tamam.
He burayı hepsini kır Alperen abi. Akşam olacak zamanı <laughs> gel.
Tamam.
Oh! Oh!
Ha bak söyleyeyim bilmeyenler için, ördüğünüz zaman beş dakika içinde aldınız aldınız, yoksa yok.
Woo!
Eşyalar kayboluyor arkadaşlar.
Siliniyor.
Yarrak diyorsun yani.
Al git onu.
Kerem bir etraf düzenlemesi yap.
Bugün eve erken gideyim hem Kerem.
Tamam.
Okan getirdim taşları.
Tamam sandıklara koy.
İşte etraf, etraf etrafı bir yandan ayarlayın, bir yandan tarım yapın, hayvancılık yapın.
He bir yandan toprak kazak.
Okan ben kayış koydum bu arada.
Okan ben şimdi kürekten ne yapayım, kazıyım mı seninle beraber?
Bir de, bir de ya, rastgele kazma.
Usta gel.
Rastgele kazmayın.
Gel.
O ses ne amına koyayım?
Şu tarafta kazı yapak gel.
Minecraft'ın korkusu.
Ev neredeydi unuttum
Minecraft'ın
Crafting var merak etme.
ya.
Geliyor mu?
Minecraft'ın diğer yüzü mü?
Evet, karanlık Crafting var,
Buradayım bak.
Karanlık yüzü.
o hiçbir şey.
Ne yapayım?
Usta dal buradan. Böyle.
Nereye dalayım? Düz mü dalayım?
He he dümdüz aha bak böyle benim gibi.
Eline çapayı hazır et. Çapalayacağım. Attın mı?
Taş çapa. Attım önündeler. Şurayı kapatsana şu deliği. Buralar hep çapalayacak mı?
Yo yo burayı değil. Ben ayarlayacağım, orayı çapalayacağım.
Ha.
Gel.
Bekle şunları da bir toplayayım.
Kerem tarlayı nereye yaptın?
Ben sol, sol diye düşünüyorum ama.
Sol taraf mı?
Fark etmez, sana kalmış da.
Orayı kapatmayak la şuraya.
Yok orada güzelmiş ya.
Akşam mı oluyor şey?
Yok abi akşam olmuyor.
Sağ arkada dışarıda olsun biraz Okan, görünmesin çok. Bir de şimdi bir kovacak yani, ona göre abartı bir şey yapma. Daha sonra daha düzgün yaparız belki.
Benim akşam oldu da o yüzden.
Daha sonra dediğinde buradan ayrılmayacağız değil mi? Hep buradayız.
Bura ne? Üst bura.
Ha.
Ee, yatak neredeydi usta?
Okan Metan arkana bir dursan olur.
Karanlık oldu mu akşam? Ben niye ışıldı böyle?
Yo.
Ha, ıtındı ya ondan mı?
Mısın da abi sen.
Açele abi senin o fanı bir.
<laughs> Oyundan, oyundan at seni.
Oyundan ayrıldı diyor.
Nasıl ayrıldım? Annem aramış.
Aga be. Şuralarda hep Okan olurdu. <laughs> Artık yok.
Mbappe yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Ben hala dolaşıyorum avare. Hani görsen beni konu divane.
<laughs>
Metan evcilleştirip omzunu alabiliyorsun.
Ev, evcilleştirip
Ben duruyor mu usta? <coughs>
evcilleştirip
Omzunu alabiliyorsun, omzunu.
ne sikime yarıyor peki?
Duruyor.
Bir şeyin gitmiyor.
Yok abi bu para.
Oyna diyorum.
Paralı bu. Sen girdin mi oyundan çıktığın yerde her şeyin aynı
Sonuculara bas oradan.
Oturum açılıyor da bir dakika açılsa.
duruyor.
Orospu evlatlar niye yanıyor?
Oyna.
Ananı sikeyim beni yaktın orospu seni siktim oğlum.
Öyle.
Hadi.
Ben niye internet bağlantısı yok diyor ya?
Altına bakmadım ki.
Aa. Dur dur hemen açayım dur.
Onu demiyorum ay, ben kendi internetimde de oynayamıyorum.
Mobil veri diyor. Uşak hava kararıyor ekip.
Okan. Vodafone.
Açıp açtım açtım çabuk ol.
Girmesinler, iki dakika girmeyin. iki dakika girmeyin. Kerem biz bir yatak.
Ben girdim yerleştirdim.
Katıldı amına koyayım.
Tamam gidiyoruz.
Kapı gittim amına koyayım.
Çık abi geri çık ya.
Çık abi geri.
Nerede nerede yatak ha?
Yo çıkma, yatağa yat.
Yakınsan gel, yoksan çık.
Yakın yakın dibinde.
O dibindeymiş abi.
Ben yatıyorum.
Okan sen girme bir.
Ben Kerem'in yanındaydım. Oh be hemen battım.
bir, iki, üç.
Geçtim mi internete benimkine?
Okan.
Geçtim, ben kendi internetimde niye girmiyor bu ya?
Sen internetine boşalıyor.
Bağlandım benimkine. Çıkacağım oyuna göre.
Bağlandım.
Tamam.
Bağlan daha bağlamasa girebiliyor muyum?
Metan saat birde gidecek eve.
Güzel.
Kerem bir su verseydin de içsek la.
Kerem oruçlu oldu. O Kerem ot da Kerem orlet yap. Kerem git, Kerem gel. Kerem yap.
Oğlum bir kere istedik la senden oralet.
Tamam. Lan ben senden üç defa istedim yapmadı.
Neyi?
Evet amına bir de
Hadi la hadi neyi diyor. <laughs> E benim amına. <laughs> Hadi Okan.
Lan dünyalar gösteriyor ne lan? Hakaret ediyor şerefsiz.
Oğlum çağırdı nasıl çabuk bitti la? Haberim yok.
Okan ne boyamaya çalışıyorum ben anlamadım.
Hatta kaç saattir oynuyor bunu?
Baya baya saattir oynuyor bu arada.
Ha Ramazan sunucuymuş.
Aptal amına koyayım.
Ramazan. Geldim kral. Bu çekil. Çapala bir yandan.
Bunları mı?
He.
Ne lan?
Alpen abi. Odunlar sandığa koysana.
Ben, ben buraya, ben
Al bak bak.
Vay.
kendim oraya koymuşlar.
Yok onları al.
He alayım.
Bütün odunları.
Tavukçu var ya bu kadar kolay.
Harbi ya.
Bak Alpen abi.
Tavukçu bir iki saatlik anne.
Hemen koyuyorum.
Aldım hepsini.
Aldım, nerede?
Aa şu açtığın sandığa koy.
Bakayım. Ha tamam.
Şu.
Yanı bir sürü şey var. O ne ya? Ne işe yarıyor?
Aa, onları oraya koy.
Bu ne?
Şu diğerlerini yere at. Şöyle boşluğa tıkla.
Bunu atacağım.
At onları yere.
Tamam. Tamam.
Ben onları alacağım senden.
Okan bu arada hangi odunları atacağım benim bana bir şey var önce göstereceğim.
Okan kumları da şey
Hı.
Usta hangisi uyumlu oluyor öyle yap ya.
Alpen abi de bunlardan lazım herhalde.
Okan fidan var mı senin üstünde?
yok. Buğday tohumu var sadece.
Tamam. Tamam güzel.
Alpen abi de
Oraları
Okan şu elindekini
bunlar.
çapaladın mı?
nasıl atıyorsun bunları?
Çapaladım. Çapalanmayan yer kalmadı orada.
Buraya bastım.
Okan tohum koyuyorum bak oraya bak.
Tamam bende var bayağı bir üç dört üç dört.
Evet,
Hı.
Meta neredesin usta?
Arkandayım.
Gel al onları.
Alpen abi odunlar nerede?
Dur orada.
Oo tamam.
Baltayı nasıl alıyor?
<laughs>
Okan bana balta atalım.
Klavyeyi kıracak. Bas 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 bas.
Okan.
Okan.
Evet.
Okan bana balta atalım. Balta atalım.
Dur Alperen abi yapayım hemen. Nerede?
Tamam.
Bekle.
altmış dört. Bir stack oldu tam.
Benim sandığıma bir bakalım, atılacakların hangisini atayım.
Bir stack'ten biraz ee, iki stack'ten az bir şey az şeyim var. Tohumum var. Buğday tohumu.
Taş lazım. Taş var mı Alperen abi? Metehan taşlar neredeydi?
Taş yok ki bende.
Şu sağ üst sandık.
Benim de amına koyayım.
Tamam.
Bende var, test ettiğin zaman gelin.
Tamam. Metehan git taşları al da gel.
Taşları ver Kerem'e.
Geri sağ üstte koy oraya.
Geldim mesela.
Alperen abi balta mı istiyordun?
Hı hı.
Kerem arkandayım ama.
Baltam.
Taşlar bir eksiğim var. Attım bak buraya iki tane.
Öyle mi ya?
Üç tane attım hatta.
Ha tamam.
Aa burada biraz daha var bak.
Aa. Abi sen niye zencisin?
Yok lan.
Vallahi zencisin.
Bakayım hele.
Ben de Kerem sanıyorum ama.
Zencisin abi.
Abi araba hoş geldin.
Oyun lan. Yo.
Enderman'e bakmayın.
Niye öyle dönüştün?
Geri geçeceğimiz bir süre oldu.
Abi
Nerede ha?
Enderman'e bakmayın, yere bak. Yatın lan yere.
Abi yere bak, yere bak, yere bak.
Yere baktım.
Ne oluyor lan oraya?
Şu yağmur yağıyor ya.
Zarar veriyor mu yağmur ona?
Evet şu şuraya giremiyor, şuraya bakamıyor. Enderman gördüğü
Yere bakınca
Metehan gel usta.
zaman olduğun yere su koy,
canım gidiyor mu?
Metehan.
gelemez. Veya şuraya dur.
Şey.
Attım oradan ya. Okan amına koyayım patates çıktı.
Vallahi de.
Zombiden vallahi ekmeğe gidiyor. Hadi Okan'ın bir şey yapamadım yakın yaptım.
Dere lan.
Type-C mi?
He.
Gerçek mi usta?
Getir.
Arkadaşlar bir saniye bilgisayara geçiyorum.
Benim kılıcım niye yok?
Bak şöyle şey alıyor. He. Shift'e basınca eğiliyorsun, tamam mı?
Orada bir yerdedir abi, iyice bak.
Tamam tamam.
Tamam. Bir dakika usta.
Heh, hadi. Sağ tıktan koyuyorsun.
Ayarlıyorum.
Sol tıktan kırıyorsun.
Tamam.
Heh, tek tek koy şimdi.
Patatesin etrafına meşale koydum, ellemiyor.
Sağ tıka.
Oğlum zorlanırım ya.
Yok oğlum ne zorlanacaksın al.
Çok kolay geldi.
Alıştıktan sonra oynarım da.
Discord'u kurarız, ikimiz aynı anda oynarız birbirimizi daha sonra.
Çok zevkli böyle oynamak bu arada.
Biz yani.
Nasıl iyi mi? Daha hızlı değil mi?
Oğlum ben niye şey, şey oldum lan? Kara. <laughs>
Arkana bak ara sıra. Hava, hava karardıysa yatmış ha.
Yatıyor muyum?
Bitmiş. Ee, envantere nereden giriyorum?
Oğlum ben de la o.
Envantere nereden giriyorum?
E'de.
Yattınız mı uçak? Neredesiniz?
Ha var mı üstünde? Tamam.
Bir dakika abi yatmadık daha.
Yattınız mı?
Evet. Uşak ben belki sabah kalktığımda gider maden yaparım senin için, haberiniz olsun.
Ananı sikeyim suya basıyorum.
Demir falan. Görünüyor.
Arkadaşlar
Ev yoksa böyle iki üç gün ancak yani.
Basılı tut basılı.
Okan niye baştan demiyorsun abi?
Oğlum şu fareyi biraz dik tut da her tarafa ek. Şöyle oynat fareyi. Heh.
Niye uyuyamıyor? Okan niye uyumuyor?
Gece olmadı abi.
Bas bir Alperen abi. Kendi yatağına. Ha uşak gidi uyumaya gitme tamam koş. Space. W iki kere bas. Geç senin yerin yetişiyor. Şuna da basılı tabii.
İki oyuncu daha uyuyacakmış.
Bekle.
Onu ayarlayabiliyor ya modda. Tek bir uyusa da oluyor.
Ee sabah olmuyor o zaman.
Oluyor.
O onun ekranından mı? Ha yok, herkesin sabah oluyor, doğru mu?
He he, herkes uyudu sayıyor. Bir kişi uyudu mu herkes sayıyor yani. Mod niye var da işte. Hiç kullanmıyor.
E mi?
Yok saat.
Saat. Saat var.
Oğlum harbi iyi lan.
Bilgisayarda oynamak çok
Mouse var mı? Güzel mi?
Güzel.
O Type-C mi ona taktın?
He.
iPad'e taktım amına.
iPad Type-C mi?
He.
E.
Tamam getir.
Olur ya.
Yanlışlıkla Q'ya basmasam.
Hesap ama hesap mesap gibi değil.
Başka bir hesap varsa girek.
Yok ki.
Yok mu?
Daha sonra döneriz istiyorsanız fark etmez.
Vallahi iyi olur.
Yani ondan oynayabilirim büyük ekran amına koyayım.
O daha zevkli olur.
Mesela ayağına arkana
<laughs> Büyük ya.
öne geç. Heh, yaslan.
E ben mi Kerem sen de amına koyayım, hizmetçi gibi kullanıyorsun beni. Hı.
Bitti tamam. Tamam yeter.
Dur oğlum.
Var mı da?
Meşe fidanıyla bunlar varmış.
Yok onlar yok.
Ben patates şuraya tek bir tane ektim, ona dokunma.
Tamam patates kırma da yanlış.
Ne yapayım ben şimdi?
Tamam git oradan uzaklaş.
Okan, odunları nerede toplayayım ben?
Ben nasıl yani?
Vallahi kırar sen ne yap?
Yakındakileri kırayım mı? O Okan? Kırayım bunları.
Yok abi.
Evin oralardakini elleme de uzaktakileri kır.
Niye? Tamam.
Bırak abi onu. Ben altını tamamlarım onu.
Oğlum bunlar iyi adam değil ha.
Ora basmayacaksın. Şuna bastın sana iki kere vuruyor bak. Şunu iki vurmayla bundan bir tane bastın mı iki vuruyor, anladın mı?
Ha.
Ananı sikeyim.
Double take.
<laughs> Arkadaşlar şöyle evi, e, evenin amı pardon.
Yani kabaca belli oldu inşaat yani.
Göstermedim ben. Tarla marla kalsın da evimiz bu şu an. Şu an bu. Şimdi üçüncü bölümde var ya, biz buranın arasını Avrupa'sını dağıtırız ha.
Ben bir de kamera arkası maden yaparım abi bir şey.
Aynen, kamera arkası Kerim o da madem yaparmış.
Okan, Okan biliyor benim madenden çıktığımda nasıl olduğunu.
<laughs> Elmas set de gelir üç dört bölüme.
Buradaki kömürleri kasıyorum ya Kerem, sıkıntı oldu mu?
Bunlar niye kırdık?
Kullanmayacaksan alma sadece. Alma, kasma kömürleri, saçma sapan kasma. Maden çıkışındaki sandığa koy.
Geri niye kapatıyor? Burada?
Şu an sıkıntısı oldu.
Mal niye kapatıyor? Öyle ben geri kazacağım.
<laughs>
Koy sandığa kömürleri.
Hepsini kırmadı, iki tane kırdı.
Yeter herhalde ya. Şu olay çok iyi ya.
Yeter mi?
Geleyim de.
Toplan. Görüntü kaydettik. Neyse F beşe basalım.
Bekle. Ha, bir daha bas. Sandığın oraya bir toplanın. Ya da evin girişine git oğlum. Eve git.
He, eve gidelim doğru.
Odunları kim aldı la?
Abi sıçtırtma odunla gel.
Ben yanlış mı tıkladım acaba?
Gel.
Şu muydu lan? Ha bu, bu mu lan? Bu da taş. Ha. Lan Okan, odun hangisiydi lan, şu değil miydi?
Taşı yere.
Okan, odun buraya mı koyuyorduk?
He.
Oğlum kim aldı lan odunları?
Kardeş bir kurtlama ya. Allah Allah.
Bekle. Ha. Tamam. Kerem'in orada. Oğlum E'ye bas.
Nereye gidiyorsun? E'ye sen basıyorsun amca. Bak.
Eve git Alperen abi.
Arkaya gel bak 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 abi şimdi.
Eve nerede?
Şurada şurada. Şurada bu tarafta ya.
Şöyle gözleri görüyor musun?
Ha dümdüz git.
Ha tamam.
<laughs> Zencisin ya.
Alperen abi sağına ya, şey, Alperen var
Ver be abi Alperen abi.
Heh.
ya.
Abi içimden geçmeydiniz iyiydi.
Usta tamam mı?
Kerem'i kapattın amına koyayım.
Kerem gözükmesin bir şey olmaz.
<laughs> Aha dur orada orada dur orada dur orada dur orada dur.
Alayım mı?
Yok.
Ha.
Kaydediyor muyum?
Dur dur şimdi al şimdi al dur.
Al al şimdi.
Olmadı ama ben kaydım dur. Bir daha.
Böyle. Tamam böyle kal. Kaçıncı bölümdü lan bu? İkinci bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Aboneliklerinizi de beklerim bu arada. Hepinizin Kurban Bayramı değil, Ramazan Bayramı mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.